Bu sezonda ne varsa Bilyoner'de var. Sana özel trend ve güncel öneriler, yüzlerce ligden binlerce canlı maç yayını, kampanyalar, uzman yazarların, bahis ve bahis altının tahminleri bu sezonda Bilyoner'de.
Bilyoner. Sporda eğlencenin ilk adresi Bilyoner.
Herkese merhaba. Riga'dan <laughs> karşınızdayız. Ee, bir yandan da grupta, çünkü önümde açık. Ee, <laughs> gruptan çıkma maçları var. Bugün de bir tanesi mesela Estonya Portekiz, ona bakıyordum. <laughs> İşler nasıl gidiyor diye oralarda. Ee, dün de çok önemli maçlar vardı.
Evet.
Bugünlerin biraz anlamı o oldu yani. Üçüncü, dördüncü sıralar biraz kendine e, yer buluyor. E, biz de o e, noktada rahatız. Liderlik savaşındayız. O yüzden bizim tarafa çok bakmıyordum şu anda.
Hı hı.
<laughs> Ama dönüp dolaşıp bakacağız tabii ki. Ee, çok güzel giden bir turnuva. Dörtte dörtle e, başladığımız bir e, gidişat. E, o yüzden de vallahi bugüne umutlu giriyoruz.
Tabii.
E, ama gerçekçi olalım da Sırbistan mücadelesi bizi bekliyor. Kolay da olmayacak ama çok güzel maç olacağına eminiz.
Aynen öyle. Yani aslında dediğin gibi turnuva öncesinde de konuştuğumuzda hani ilk maç Letonya, Letonya ev sahibi evet ama hani ilk maçın gerginliği, baskısı biz bunu kullanabiliriz diye düşünmüştük ve öyle de olmuş. Rahat bir galibiyet almıştık. Sonrasındaki üç karşılaşma açıkçası tabii ki bizim seviyemizin çok altta takımlar olduğu için oraları da net geçtik. Bir gün dinlendik ve şimdi esas maçımız başlıyor. Yani aslında bizim için turnuva bir anlamda bugün başlıyor diyebiliriz. Ee, bugün Sırbistan maçı bizim yerimizi belirleyecek. E, ardından da aslında Diğer gruplara baktığım zaman ben birinci olmayı çok istiyordum. Ee, tabii ki Almanya'dan yarı finale kaçmak için birinci olmak her zaman iyidir. Ama öyle bir durumdayız ki ve diğer grupta da o kadar acayip şeyler oluyor ki işte sakatlıklar oluyor, acayip maçlar gidiyor, geliyor derken e, açıkçası biz sağlıklı kalabilirsek zaten bizim yolumuz her şekilde açık.
Ya.
Ama sonuç itibariyle bizim için bugün başlıyor e, Eurobasket. Böyle söyleyebiliriz ve bugünden sonra eleme maçlarıyla beraber de e, biz hedefimize doğru ilerleyeceğiz. Çünkü Türkiye, Sırbistan ve Almanya şu anda son maçlar öncesinde, beşinci maçlar öncesinde dörtte dört yapan üç takım. E, bu da zaten aslında hedefin hangi takımlar açısından çok daha net bir şekilde gözüktüğünü bize anlatıyor.
Yani Avrupa'daki tüm basketbol kamuoyu da e, şimdi Türkiye'den e, Dark Horse diye bahseder halde.
Hı.
E, beklentilerin çok üzerine çıkmış vaziyette bir takımız ama biz biraz da bunu bekliyorduk. Hem e, milli takımın yıllardır gelişimi, e, belki de bu sezon takımlarında oyuncuların bulduğu e, roller.
Hı hı.
Yani dönüp baktığımızda Cedi yıllardır çok önemli bir oyuncu ama şimdi Panathinaikos'ta geçirdiği son sezonla N B A sezonları arasında tabii ki çok ciddi bir sorumluluk farkı ve form grafiği değişikliği var.
Evet.
E, dönüp baktığında Şehmuz desen e, harika bir sezon geçirdi e, kulübüyle birlikte. E, Ercan yine çok daha sorumluluk ve rol alarak e, bu yaz, yaza geldi. Yani Anadolu Efes'te vazgeçilmez bir e, hale geldi pozisyonunda e, deyip bir sürü isimden de bahsedebiliriz.
Tabii.
O yüzden aslında bu bizim umutlu olduğumuz bir turnuva haline gelmişti. Şimdi o saygıyı tüm Avrupa kamuoyundan da e, söke söke alıyoruz.
E, kesinlikle bugün de bu anlamda çok net bir mesaj e, mücadelesi olacak ama biz özellikle ana beşimiz ve bench'ten gelen oyuncuların katkısıyla e, diğer takımlara oranla e, şu anda daha net katkılar alıyoruz. Mesela ne, ne demek istiyorum? Biz bench'ten getirdiğimiz Şehmuz ve Adem'le mesela oyunun akışını tamamen değiştirebiliyoruz.
Evet.
Enerjisini tamamen yukarı çekebiliyoruz. Bu e, oyuna direkt etki etmek e, akışı değiştirebiliyor. Yani hani bu bir momentum değişimini bu oyuncularla yakalayabiliyoruz. E, biz bir de e, farklı e, çeşitlere sahip takımız. Yani iki uzun oynayıp rakibi hakikaten o anlamda tamamen içeriye sıkıştırıp e, çok zorlayabiliyoruz. Sonra bir anda Ercan'ı dörde atıp ki yani maça başlıyoruz ama maçın sonunda da Ercan'ı dörde atıp Alperen'in yüzü dönük hücumlarını bulabiliyoruz.
Evet.
Köşeyi boşaltıp e, Alperen topla oynuyor. Cedi'ye perde getirip oradan e, Alperen'i e, birebir de bırakabiliyoruz. Şimdi bunları düşündüğünüz zaman birçok çeşitten bahsediyoruz. E, Shane Larkin aslında iyi durumda ama bence tam devreye henüz girmedi. E, onun da bence zamanı geliyor. E, baktığın zaman bizim hani bu turnuva öncesinde ne konuşuyorduk? Hani üçlük yüzdemiz ne olacak? Reboundlarımız ne olacak? Acaba çok hücum reboundu verir miyiz ki? Hazırlık döneminde veriyorduk. Şimdi mesela orayı çok iyi kontrol ediyoruz. Çünkü Shane Larkin maç başına dört rebound alıyor. Şimdi bu önemli bir artı çünkü kısalar alıyor.
Ama tempoyu.
Şehmuz giriyor, Kenan giriyor reboundlara. Sadece kısalardan, e, uzunlardan artık o reboundları almıyoruz. Diğer oyunculardan da alıyor. E, ve bench'ten bu katkıyı alırken diğer tarafta Sırbistan'da henüz ritme girmemiş oyuncular ki Vasilije Micic bunlardan bir tanesi.
E, işte Vukcevic'in üçlük yüzdesini görüyorsun orada.
Hı hı.
Ya baktığın zaman diğer oyunculardan da onlar biraz daha günlük performans acaba katkı verir mi? Guduric'in şu anda üçlük yüzdesine baktığın zaman maç başına bir, biri bulamamış durumda. Şimdi bunlar biraz böyle günlük giden şeyler Sırbistan. Bizim bir açımızdan ise tıpkı Almanya gibi aslında e, bizi Sırbistan'a ayrıştıran bence o faktör o. Daha net her şey. Daha e, bizim ne katkı alacağımız rakibe göre, Sırbistan'a göre tabii ki Sırbistan'ın gidişatı değişebilir ama biz şu anda çok daha net kimden ne alacağımızın e, bilincindeyiz.
Ya. Sırbistan bir turnuva takımı.
Hı hı.
Sırbistan burayı oynamayı en iyi tecrübe eden takım son yıllarda. Yani bu maça da tabii ki motive olup e, galip gelseler kimse bu sonuç nasıl olur demeyecek. E, Türkiye daha formdaydı demeyecek.
Tabii tabii.
Ama hakikaten dediğin gibi bazı falsolara sahipler. Şu anda form grafiği açısından e, sanki doğru yerde karşılaşıyor olabiliriz kazanmak için.
Evet.
Ee, bir de dönüp baktığımızda çok formda milli takım senin dediğin gibi reboundları kısalarla da alıyor, tempoyu da sağlayabiliyor. Ee, hücum tarafında zaten milli takımımızın vaat ettikleri e, çok yüksek.
Hı hı.
E, o yüzden zaten doksan bir sayı ortalamayla oynuyoruz. E, o yüzden yine hücum tarafı yoğun bir maç olacaktır sanki. seksen altı sayı ortalamayla da Sırbistan oynuyor.
Evet evet yani iki takım da skor opsiyonlarını çok rahat bulabilen ekipler. E şimdi Alperen ve Jokic gibi iki tane süperstarın karşı karşıya geldiği bir maçta sadece kendilerini değil çevresine çok fazla yaratan oyuncular olduğu için e, her kısada rahatlıyor.
Hı.
Şimdi bugün de baktığımızda şu anda Alperen e, altı nokta beş asist, iki nokta beş top kaybı ortalamayla oynuyor ve Jokubaitis ve Doncic'ten sonra en çok asist yapan oyuncu üçüncü sırada. Bu çok özel bir durum. Bunu ama takımı da desteklemesi. İşte Alperen'in o paslarında Ercan olsun, Kenan olsun, işte Shane olsun. Şu anda Ercan dokuzda altı üçlükte oynuyor.
Hı hı.
Kenan Sipahi on ikide yedi üçlükte oynuyor.
Takım olarak yüzde kırk altıdayız.
Bu çok iyi bir oran. Müthiş bir şey yani bu.
Harika.
İki toptan birini isabete çevirmemiz bunlar hakikaten olağanüstü bir nokta. Ee, ve işte onlar girdi, girmeye devam ettikçe de biz e, Alperen'e o birebirleri içeride daha da bırakacağız. Şimdi bugün yok işte eşitmesi kuşkusuz hani herkesin dikkatini çekeceği bir nokta olacak. Alperen perdeyi yapan oyuncu olduğu zaman savunmaları mutlaka yok hiç içeride kalacaktır. Daha gömecek. İşte oralarda bu yüzdeyi yine bulabilirsek, yine bu şutları yaratabilirsek, bir de orada işte Shane Larkin kendi şutunu da yaratabileceği yerlerde isabetle bulursa e, iş çok başka noktaya gider. Çünkü bir tek Shane şu anda yüzde otuzlarda üçlük isabetinde işte sekiz sayı dört rebound dört asist gibi oynuyor.
Evet.
E, top kaybı biraz iki buçuklarda. Bunu da bugün özellikle isabet oranını iki tane üç tane üçlük falan bulursa Shane Larkin, o zaman biz bu maçı net bir şekilde kazanmış e, noktaya kazanma noktasına getiririz.
Katılıyorum. Şöyle maça attığı ilk e, şut denemesinde isabetle başlasa sonra zaten Shane Larkin genelde oradan sonra akıyor.
Çok nefis olur.
Yani bu çok fark ediyor.
Savunmada çıkacak şimdi ona. Daha da fazla çıkmaya başlayacak. E şimdi içeride kalacak o pull-up.
Daha çok bulacak şeyin Larkin, Alperen tehdidi olduğu için. E, yok hiç biraz daha yukarı çıktığı zaman Alperen'in o pası indirme şansı olacak. Yani bizim orada şut yüzdemizin yine belli bir noktaya gelmesi e, kuşkusuz önemli olacak yine bugün de.
Katılıyorum. Ee, bu karşılaşmayı da yine tahminlerde değerlendirirsek de e, açıkçası biz bu mücadele için dedik ya, e, Türkiye'yi doksan bir sayı ortalamayla Sırbistan şu ana kadar seksen altı ile oynuyor diye.
Hı hı.
Yani neredeyse yüz yetmiş beş gibi bir yere geliyor galiba. Matematiğim de e, çok iyi değildir böyle anlık hızlı tahmin <laughs> hesaplamalarda ama e, bu karşılaşma için yüz elli sekiz buçuk üst baremi e, vardı sabah saatlerinde ve biz dedik ki bu karşılaşma üst olur.
Evet tabii. Üst tercih edebiliriz.
E, üst tercihini e, burada ön plana çıkaracağız.
Çok yetenek var ve çok e, bu kez şimdi diğer maçlarda e, belki e, konsantrasyon hani Estonya, Portekiz biraz etkilenebilir ama bu maçta şimdi hani diyoruz ya bugün Eurobasket başlıyor aslında bizim için ve Sırbistan için de keza. O yüzden yaklaşımlar da çok daha net, çok daha yüksek konsantre, fokus bir ta- odaklanması çok daha yüksek olacak bir takımda. O yüzden o da bence e, hem önlem alırken ama yetenek de çok fazla olduğu için iki takımda e, biraz da sayı görürüz gibi hissediyoruz.
Ya öyle maçların keyfi bir başka olur zaten.
Çok olağanüstü bir maç.
<laughs> Öyle olmasını dilerim gerçekten. Bizi harika bir maç bekliyor. Dileriz galibiyet olsun maçtan sonra da yine burada galibiyeti şöyle güzel güzel güler yüzlerle değerlendirelim. Bir yandan da hakikaten e, diyorum ya gruplarda ve ilk dörde kendini atma mücadeleleri var. E, orada mesela İsveç o adaylardan biri ama e, kendi kaderini kendi kontrol edemeyecek.
Hı hı.
E, onlar öncelikle e, bir Karadağ maçına bakacaklar. Bugün erken saatlerde başlayacak bir maç olacak o. E, Litvanya-İsveç mücadelesi ise B grubunda daha sonra oynanacak. E, Litvanya'da tabii önemli bir sıkıntı var ki e, Jokubaitis'in sakatlığıyla beraber ki çok ciddi gözüktü ya maalesef.
Evet.
E, çok kötü gözüktü. E, daha geçen gün burada biz başka bir Litvanya maçını izlerken karşımızda e, bir basın mensubu vardı Litvanyalı. E, Jokubaitis iyi oynarken e, aşırı mutlu olup bize dönüp dedi ki işte takımımızın lideri.
Eyvah.
Yani Litvanya'da e, hakikaten bu kadar yıldızlar da var bir yandan da N B A, Valanciunas vesaire.
Tabii.
Ama artık bir jenerasyon değişimiyle birlikte o bayrağın teslim olduğu Jokubaitis ki bu turnuvayı da çok iyi götürüyordu, sakatlandı. Sence e, bu bugünün sonucunu etkiler mi çok? Çünkü rakip hani İsveç, e, burada tahminleri bu maç için nasıl yaparız?
Hı hı. Yani burada birazcık hani e, günün ikinci maçı olmasından yola çıkarak şöyle bir düşüncemiz var.
Hı hı.
E, ilk maç Karadağ e, Büyük Britanya mücadelesi. E, Büyük Britanya zaten dörtte sıfırla hani e, çok rekabetçi olamadı bu turnuvada. Karadağ da İsveç'i yendiği için e, şu anda bir avantaja sahip ve hani İsveç'in çıkabilmesi için de yani burada Karadağ'ın mağlup olması lazım. Şimdi Karadağ'ın da ilk maçı kazanıp iki galibiyete ulaşması e, İsveç maçı öncesinde onları bir üst tura taşıyor. O yüzden e, Aslında bu maç başlamadan hemen önce e, durumun gidişatında sonuç takımında çıkacak sonuç takımında belli olmasını e, bekliyoruz. Yani hani büyük favoriler ya, çok büyük bir sürpriz olmazsa Karadağ Britanya'yı yenip ikinci galibiyete ulaşacak ve İsveç'in e, tur umudunu bitirmiş olacak.
Eksi yüz otuz altıda Büyük Britanya. Bu demektir ki her maç rakiplerinden otuz dört sayı fark yiyorlar. Yani ilk dört maçta.
Evet.
<laughs> Çok iyi bir turnuva takımı yani Büyük Britanya bu hususta.
Çıkıp da şimdi aile <laughs> yani istikrarlı.
<laughs> Fark yeme konusunda istikrarlılar.
Aynen. Şimdi gidip de Karadağ yeneceklerini tahmin etmiyoruz. Böyle gidip de otuz otuz yedikten sonra.
Asla.
O yüzden e, biraz İsveç'in burada e, umutları da bu maç öncesinde tükenmiş olabilir.
Hı hı.
Bu maçın yumuşak bir hale dönüşmesine de yol açabilir.
Hı hı.
Yani hani yüksek skorlu bir maç haline de dönebilir. Baremler biraz yüksek olduğu için Litvanya'nın da burada e, Jokubaitis sonrası şimdi sonuçta turnuva devam ediyor. Onlar da o düzenleri tekrar e, kuracaklar. Tekrar e, dakika dakika ayarlayacaklar. Yeni ellerinde çok yetenekli oyuncular var.
Hı hı.
Daha ön plana çıkmamış özellikle Litas'ta sezonu çok iyi geçiren işte Sarginas gibi oyuncular var. Normantas var, Tubelis var. O oyuncuları da biraz daha işin içine sokacaklar. E, yani bu Litvanya'nın temposunu dışa kendi genlerinde olan oyunun da bugün sahaya yansıyacağını düşünüyoruz açıkçası.
Evet. Aynen öyle. Yani bir şekilde o yine e, akıcı hücumu bulacaklardır. E, ev sahibi seksen dört buçuk üstü e, yakalayacaktır diye e, bu maçı e, düşündük, değerlendirdik.
Diye düşünüyoruz.
Dönelim bakalım Finlandiya-Almanya maçına. E, Finlandiya e, geçen gün biraz daha karakterinden uzakta, daha temposu düşük bir e, maç oynadı Litvanya. Daha doğrusu çok kaçırdılar. O da tempoyu biraz maç içerisinde düşürdü.
Evet.
Boş atışları kaçırdıktan sonra.
Hı hı. Evet.
E, Almanya desen çok kuvvetli devam ediyor turnuvaya.
Aynen.
Finlandiya-Almanya maçında ne olur?
Yani Voigtmann'ın sakatlığı Almanya cephesinde bir turnuvayı kapatan başka oyuncu da Johannes Voigtmann. Ya çok hakikaten şanssızlıklar oldu bu turnuvada. Ee, üzücü sakatlıklar oldu. İşte Bogdanovic e, ba- de başladı. İşte Jokubaitis, e, Voigtmann, e, başka kimler vardı?
Ee, Sar e, Fransa'da.
Burada işte Estonya'da Sim- Sender Vene, e, Vene sakatlandı. O kapat e, oynamadı. Alex Sarr dediğin gibi Fransa'da şimdi bence çok önemli bir eksiklik.
Hı hı.
Yani biraz underrated bir eksiklik. Çünkü Alex Sarr hani beşte adam değişip kocaman olabilen bir Fransa'yı beraberinde getiriyordu.
Evet evet. Ki hani uzunlarda zaten hani istedikleri o görkemli kadroyla gelemediler buraya derken onlardan çok şey götürüyor.
Ondan yoksunlar artık. Evet. Bu çok şey götürüyor. Yani şimdi daha farklı bir şey oynayacaklar. Belki Jalen Hoard'u beş şimdi öyle bir şey yapıyorlardı ki Sarr, Hoard, Bilal Coulibaly falan böyle sahayı göremiyordun yani e, uzun kollardan. O yüzden şimdi biraz daha e, onları etkileyecek. Ama Fransa cephesi o yüzden aslında ben birinci olup Fransa'yı istemiyordum bir yandan hani e, karşılaşmak. Ama ikinci olup da e, şimdi yolumuzun da açık olacağı da bir Fransa olabilir. Yani ikinci olsak da Fransa'nın şu anda Alex Sarsız Fransa beni biraz daha az korkutuyor diyeyim.
Evet.
Ya az da endişelendiriyor. İlk başta daha çok endişeleniyordum. Neyse o ayrı bir konu. Oralara gelince belki daha net konuşuruz ama e, bizim bu e, bahsettiğimiz maçtan önceki olursak.
Dönüp baktığında da Fransa'nın oynadığı maçlara pek korkutmadılar. Yani dün de Polonya karşısında o kadar kolay bir maç oynamadılar. İyi, kolay kazanmadılar.
Evet evet evet.
Yani şimdi bu onlar eleme kısmında biraz daha eşleşecek. Çünkü yani Sar olmadığı için biraz daha onları etkileyecek. Ya ben önemli olduğunu düşünüyorum Sar'ın eksikliğinin orada. Çünkü switch yapan bir takım. Switch yapıp atlet olan takımlar her zaman sana birebir e, zorlar ve seni zor, e, seni istemediğin pozisyona sokabilirler. E, çünkü kısaları da uzun olduğu için, içeride özellikle büyük kalabildikleri için.
Hı hı.
Neyse bu hani dediğin gibi başka bir konu ama ben artık yani orada da yolda bizim çok büyük bir sıkıntı yaşayacağımızı unutmuyorum. Bugün böyle bir net iyi bir, iyi bir galibiyet alırsak. Ee, ama Almanya maçına dönecek olursak işte Voigtmann'ın sakatlığı olmasına rağmen oraya dolduracak oyunculara sahipler. Oscar da Silva, Tristan da Silva olsun. Ee, işte takımın özellikle kısaldığı zamanda da yine orada koyabilecekleri oyuncular var. Ee, o yüzden hani o eksiklik evet önemli ama diğerleri kadar, diğer eksiklikler kadar onların e, hedeften şaşırtacak bir eksiklik olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Ben de düşünmüyorum.
O yüzden bu maçta da ben biraz baremler de yüksek. O yüzden ilk yarıda dört buçukla Almanya'nın kazanacağı, yani beş sayıyla kazanacağı ihtimali bana mantıklı geliyor.
Yo, ben de katılıyorum zaten. Ee, Almanya maçları da yine e, iyi başlıyor. Yani maçın sonunda oluşmuyor genelde farkı. E, erkenden dikte ederek yakalıyorlar. E, o yüzden hani Finlandiya kadrosunda da e, her ne kadar güzel ilerlese de işler, e, Almanya'nın yine favori olduğu bir mücadelede iyi başlayacağını e, düşünüyorum. E, o yüzden e, ilk yarı beş sayıya ulaşır diyelim Almanya için. Ve hatta özetleyelim bütün tahminlerimizi o zaman. Şimdi Türkiye Sırbistan'la başlıyoruz. Diyoruz ki bu maç bize e, harika bir hücum resitali e, izletecek. E, Türkiye'nin doksan bir sayı ortalaması, Sırbistan'ın seksen altı sayı ortalaması şu ana kadar hücum potansiyellerini bize izletti. Bu maçta da e, yine e, hani o kadar olmasa bile e, yüz elli sekiz buçuk üstünü görecek bu takımlar e, diyoruz. Ardından e, Litvanya İsveç'e dönüp baktığımızda ev sahibi e, Litvanya'nın e, bu karşılaşmadan seksen dört buçuk e, üstle ayrılacağını, seksen dört buçuğu geçeceğini e, düşünerek e, tercih ediyoruz.
Hı hı.
Ve son olarak da Finlandiya-Almanya maçında da Almanya'nın iyi bir oyun başlangıcıyla birlikte ilk yarı beş sayıyı bulacağını düşünerek e, ilk yarı iki tercihini burada da e, yapıyoruz.
Evet.
Ve e, günün tahminleri bunlar.
Bakalım.
İstediğiniz tahminleri kuponlarınıza yerleştirebilirsiniz. E, bakalım kuponlarda nasıl yer bulacak bu maçlar.
Evet, hem Bilyoner'de hem maçı izleyebilir hem de kuponlarınızı yapabilirsiniz. Ee, artık turnuvanın çok önemli noktasına geldik. Yarınki maçlarla beraber de ilk safhayı tamamlıyoruz. Sonrası artık eleme bölümü başlayacak. Hakikaten çok heyecan verici bir turnuva e, bizi bekliyor bundan sonraki süreçte de. O yüzden hani izleyenlerimizden de desteklerini bekliyoruz. Yorumlarını bekliyoruz, like'larını bekliyoruz. E, artık turnuva her gün biraz daha kızışacak, biraz daha e, alev alacak burası Riga. O yüzden göreceğiz bakalım neler olacak.
Her gün daha güzel bir hale gidiyor basketbol burada. İzlemeye devam edin. E, teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bu sezonda ne varsa Bilyoner'de var. Sana özel trend ve güncel öneriler, yüzlerce ligden binlerce canlı maç yayını, kampanya var. Uzman yazarların bahis ve bayisal finalın tahminleri bu sezonda Bilyoner'de.
Milyoner. Sporda eğlencenin ilk adresi Milyoner.